Hayatı oyun olanların platformu mister Noob'dan herkese selamlar. Ben Sercan ve bugün yanımda Can var. Nasılsın Can?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Yine gündemimiz dolu dolu. Ee, bugün güzel haberlerimiz var açıkçası. Onları konuşacağız. Ee, ben direkt konuya gireceğim. Splinter Cell'in duyurusu yapıldı ve Ubisoft'un Prince of Persia'dan dili yanmıştı zaten. Remaster'ını yaptırdıktan sonra birazcık dili yandı. O yüzden bu konuyla ilgili e, Ubisoft'un başka bir firmaya yaptırma söylentileri var. Evet, ne düşünüyorsun bu konuda?
Evet, vallahi abi şöyle bir durum var. Yani her yıl artık klasik bir hale geldi. Splinter Cell çıktı mı, çıkacak mı? Özellikle her oyun fuarında işte her E üç döneminde, her Gamescom döneminde aman Ubisoft gösterecek, aman şöyle yapacak. Ancak bu türlü gösterilmiyor. Ben şu anda da gösterileceğini ya da Ubisoft'un böyle bir proje üzerinde çalıştığını açıkçası pek inanmıyorum. Ya zaten bu adamlar Prince of Persia gibi bir oyunun remastered'ını yapmaya çalışmışlar. Ellerini yüzlerine bulaştırmış durumdalar. Bunun üzerine kalkıp da oyunculardan bu kadar tepki aldıktan sonra bir de Splinter Cell'e girişmezler gibi geliyorlar. Nitekim yani bu tarz, bu denli köklü bir yapım Ubisoft kalkıp da başka dışarıdan bir stüdyo neden yaptırsın? Şöyle bir durum var. Ubisoft çok garantici bir firma. Bugün karşımıza çıkardıkları Far Cry'a, Assassin's Creed'lere ya da diğer oyunlara baktığın zaman evet belki denenmemiş Riders of the Republic gibi e, oyunları deniyorlar ama belli başlı şeylerde çok gelenekseller ve bu geleneksel yapıya zarar verecek başka dışarıdan bir stüdyoya bu kadar köklü bir yapıyı asla yaptıracaklarına inanmıyorum. O yüzden hani gündemimizde yer verelim dedim ama e, dediğim gibi her yıl çıkan sızıntı haberlerden bir tanesi. Ben hala doğruluğun ve gerçekliğin olduğunu inanmıyorum. Bundan sonraki yıllar boyunca da çıkacağını pek inancım yok.
Zaten sızıntı yani sen, senin de dediğin gibi bir sızıntı doğruluğu var mı henüz kesin değil zaten. Ee, fakat hani orada sonuç olarak dili yandı. Ee, Ubisoft burada bir garantici dediğin gibi ama orada belki bir adım atıp dışarıdan destek alabilir ama bunu dile getirmez belki de. Bilmiyorum ben hani e, dediğin gibi garantici oldukları için birazcık da böyle dışarıdan destek alacakmış gibi geliyor bana açıkçası.
Öyle ya. Bir de tabii şey var. Ee, şimdi Ubisoft Garanti ne yapalım? Baba bir tane açık dünya yapalım. Ee, birazcık R P G öğeleri koyalım. Millet aynı şeyleri oynasın dursun kafasındalar. E şimdi bakıyorsun Splinter Cell belki de tür olarak geride kalmaya başlamış. Gizlilik esaslarına dayalı bir oyun. Bugün Hitman çıktığında ne kadar başarılı oluyor tartışılır bir nokta. E, e, birincil önceliği maddi kazanç olan ve dünyanın en büyük oyun şirketlerinden biri olan Ubisoft bu noktada kolay kolay adım atmayacaktır. Gizlilik esaslı oyunlar trend olmadığı sürece.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. Ee, Uncharted e, di- filmini gördün mü? Uncharted filminin fragmanı yayınlandı. Onu gördün mü?
Abi ne yazık ki gördüm. Yani benim zaten açıkçası çok ümidim yoktu ama gördükten sonra hiç beklentiye girmemem gerektiğini öğrendim.
Değil mi? Ya ben çok büyük hayal kırıklığına uğradım. Ee, bir Uncharted oyuncusu olarak ben de e, son hatta yeni bitirdim diyebilirim. Uncharted bir, iki, üç direkt collection'ların hepsini bitirdim. Daha yeni de Thief'e başlayacağım. Ee, son bir hırsızın günlüğü galiba öyleydi tam olarak çevirisi. Ona da başlayacağım. Yani çok güzel denk geldi filminin yayınlanması. Fakat iki çok beğendiğim ana karakterin e, yakışmamış olması diyebilirim ben buna. Yani Tom Holland ne alaka aslında baktığın zaman Drake'e diyebiliyorsun. Sully çok yaşlı bir karakter. E, ne alaka Mark Wahlberg yani. Şimdi bilmiyorum. Ben orada açıkçası hayal kırıklığına uğradım. Zaten sayfamızda da ufak bir kesiti paylaştık. Uçaktan atlama sahnesi Uncharted üçte birebir zaten aynı sahneyi çekmişler. Ee, mesela ben yorumlara baktım, Instagram'daki yorumlara baktım. Bazı arkadaşlar şey demiş yani e, oyun daha gerçekçi duruyor demişler. Ya ben orada e, birazcık etkilendim açıkçası. Ya bilmiyorum, hayal kırıklığına uğradım dedim ama ya sonuç olarak Sony yapıyor filmi. Ee, Sony'nin elinden çok kötü filmler çıkmadı. Ee, bu da kötü olmayacak gibi geliyor bana. Sonuç olarak bir aksiyon bizi onu tattıracak gibi geliyor. Ee, ama Uncharted tadını verir mi? Orada soru işareti.
Ya şöyle bir durum var. Ee, ben filmde Tom Holland'ı görünce ya dedim ki Uncharted'ın ağırlığına gidecek karakter değil diye düşünmüştüm. Ama şimdi sonra da dedim ki ya arkadaş ben Witcher'da da Henry Cavill'ı yakıştıramamıştım ama adam iyi kotarmış dedim. Belki burada da iyi kotar dedim ama fragmanı görünce dedim ki ya abi hani her an bir yerden böyle bir şey yapacakmış, bir komiklik yapacakmış gibi bekliyorum.
Evet.
Bütün o ağırlık gitmiş. Bir de özellikle o uçak sahnesine baktığın zaman o C G I, o bilgisayar efektleri çok net belli oluyor. Yani hiçbir gerçekçiliği yok.
Hı hı.
O aksiyondan ve filme bağlı kalma olayından da seni tamamen alıp uzaklaştıran bir noktada. Yani eee, şöyle her ne kadar sonradan çıkacak olsa da şöyle bir gerçek var. Bazı oyun filmleri çok kötü oluyor. Bazı film oyunları da çok kötü oluyor. Hatta genelde böyle oluyor. Yine bunun örneklerinden birini görecekmişiz gibi geliyor bana ya.
Evet maalesef.
Yükselen o trende Sony demiş ki ya ben de ayak uydurayım. Benim güzel oyunlarım var. Ben niye yapmayayım ki film demiş ama sanki hiç olacakmış gibi durmuyor. Keşke animasyon olsaymış dedim ben.
Değil mi? Ye- hatta dün YouTube'da bir video yayınlandı. Yani trailer'ı sızdı aslında ve herkese tel- telif atmaya başladı Sony dün. Ee, oradan gördüğüm trailer'daki bugünkü trailer arasında fark var açıkçası. O senin dediğin C G I'lar mesela dünkü trailer'da çok daha belli oluyordu. Ama bugün birazcık daha böyle makyajlamışlar diyebilirim. Ee, muhtemelen daha bitmemiştir. Ee, ufaktan yayınladılar ama yani dediğin gibi her oyun film olmak zorunda değil. Her film de <laughs> oyun olmak zorunda değil. Keşke öyle kalsaydı ben diyebileceğimiz bir film gibi geliyor bana. Bakalım, e, jinx etmeyeceğim. Yani Umarım güzeldir diyebilirim yani. Sony demişken aklıma gelen de God of War'un duyurulmasıydı. Yani dün yer yerinden oynadı.
Evet.
God of War P C'ye duyuruldu. Açıkçası e, GeForce Now'dan ötürü az çok biz de duymuştuk yani. Orada bir sızıntı vardı. Ama God of War geliyor mu, geldi mi, ha geliyor ha gelecek, P C'ye geldi. Sonunda dün duyurdular. Steam sayfasında da pre-purchase'lar da açıldı. E, heyecanlandım. Ben PlayStation'da bitirmiş biri olarak Play, e, bilgisayara geliyor diye heyecanlandım. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ya ben de çok heyecanlandım. Ee, öncelikle ya bu artık şeyin resmi bir göstergesi. Yeni bir devir başlıyor, yeni bir çağ başlıyor. Artık playstation bildiğimiz algıdan yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacağının garantisini vermiş oldu. Şimdi nedir olay? Ee, bilmeyenler için biraz daha açayım. Sony son zamanlarda bir oyun yapmanın, işte, e, Triple A, Sony kalitesinde bir oyun yapmanın çok masraflı ve maliyetli olduğunu ve oyun satışlarının bu maliyetleri tam anlamıyla karlılık bazında karşılayamadığından yakınıyordu. Her ne kadar konsol sattırıyor olsa da yani öbür tarafta, e, Xbox'a, Microsoft'a baktığın zaman Game Pass gerçeği gerçekten bir şekilde rekabet etmeniz lazım ve bir şekilde oyun karlılığını sürdürmeniz lazım. E, bu noktada bilgisayara yavaş yavaş oyunları getireceklerini söylemişlerdi. İşte Days Gone gibi oyunlarla yavaş yavaş ısındırdılar. Şimdi karşımıza God of War çıkardılar. Harika bir haber ve bu kadar yakın aslında sayılabilecek tarihteki bir oyunu bizlere sunmuş olmaları bu kadar büyük kalitede heyecan verici, ama bundan daha da heyecan verici olan bir şey şu, bu da bize gösteriyor ki GeForce Now sızıntıları büyük oranda doğru. E, öyleyse pek çok playstation oyunda yakın tarihte görebiliriz. Yani bir Bloodborne'u görmüyoruz o listede. Yani <laughs> Bloodborne artık insanlar hani bilgisayara gelmesinden vazgeçti. altmış F P S olsa öpüp başına koyacaklar. Darısı Bloodborne'un başına diyorum.
Yani God of War'un P C'ye gelmesindeki en güzel kısımlardan bir tanesini sen bahsedeceksin muhtemelen kalite anlamında. Şimdi e, PlayStation'da oynayan biri olarak hani o joystick e, otuz F P S'e sabit olması yani tamam güzel şeyler ama bilgisayara geldiği zaman e, lafı burada sana bırakıyorum. Birazcık bizi orada bilgilendir.
Tabii abi hem, e, R T X D L S S teknolojisini kullanacak hem de dört K çözünürlükte oynanabilecek. Buna ek olarak da F P S kilidini tamamen kaldırmış bir şekilde oyunu bize sunuyorlar. Şimdi R T X D L S S teknolojisini kullanmak ne demek? Eğer R T X serisi bir ekran kartına sahipseniz oyun ekran kartınızdaki teknoloji sayesinde çok daha yüksek F P S'lerde görüntüden bir nebze olsun feragat ederek daha kaliteli bir şekilde daha yüksek performanslı oyunu oynayabiliyor olacaksınız. Zaten R T X D L S S teknolojisi mükemmel bir teknoloji. God of War gibi bir oyunda bunu görebilmek harika bir olay. E, F P S kilidinin olmayışı da mükemmel bir şey. Şimdi siz bugün ortalama, hoş Türkiye standartlarına göre yüksek ama dünya genelinde ortalama bir bilgisayara sahipseniz, atıyorum bir iki bin altmışa, iki bin yetmişe sahipseniz bu oyunda yüz F P S'leri, yüz yirmi F P S'leri görebileceğiniz anlamına geliyor ki bu heyecan verici bir şey. Zaten God of War inanılmaz derecede sürükleyici ve akıcı bir oyun. Optimizasyonu da çok başarılı bir oyun. E bu noktada akıcı bir deneyimi yüksek F P S ile birleştirdiğiniz zaman bildiğimiz God of War deneyimi, bildiğimiz oynanıştan çok daha lezzetli, çok daha güzel bir şey olacakmış gibi görünüyor.
İnşallah ben de öyle umuyorum. Ee, o bahsettiğin ortalama bilgisayara sahip olanlardan biri de benim muhtemelen. Ama o Ray Tracing işte gölge takip sistemi olacak diye heyecanlanıyorum açıkçası o Ray Tracing olayı. Ee, bir de dün hani aynı zamanda sistem gereksinimleri de paylaşıldı. Ee, bakabildin mi onlara? Ne düşünüyorsun peki?
Ya açıkçası sistem gereksinimlerine çok bakmadım.
Hı hı.
Çünkü çok üst düzey bir sistem gereksinimi isteyeceğini düşünmüyorum.
Yok.
Bunun da sebebi e, God of War PlayStation dört oyunu olduğu için PlayStation dörde port edilirken, hazırlanırken ona göre bir sistem e, belirleniyor. Çünkü konsollarda sistem özellikleri bilgisayara göre daha sınırlı olduğu için o noktada rahat edebiliyor bilgisayar oyuncuları. Tabii ki burada çok düşük sistemli oyuncular oynayamayacaktır ama ortalama sayılabilecek, hani Türkiye standartlarında ortalama sayılabilecek bir bilgisayarla öyle ya da böyle oyuncular oynayacaktır ki zaten e, böyle düşük sistemde yüksek oyunları oynamaya çalışan insanlar şeyi bilir, potato modu bilir. Hani potato moda yakın bir şekilde de bir şekilde düşük sistemde olsa oynanabilir gibi geliyor bana.
Tabii God of War yani her, her şekilde oynanabilir yani. Ee, yani sistem gereksinimleri Sony God of War demişken aklıma bir de e, son çıkan bir haber Xbox'ın yaptığı e, röportaj geldi. Xbox'ın röportajında yani biz hani PlayStation'da baş edemiyoruz diyorlar aslında kısacası. O yüzden de birazcık daha oyunlarımıza e, kalite, çeşitlilik katmaya çalışacağız dedi. E, ve hani rakip olabilirler mi? Şu an hani baktığınız zaman aklınıza oyun platformu dendiği zaman aklınıza tabii ki de PlayStation geliyor. E, fakat tabii ki de Xbox'ta bunun e, yanında bir rekabetçi olarak duruyor. O rekabet tam tadında değil gibi şu an. Röportajda yine belirttiği e, rekabet olarak neler çıkartacak onlardan bahsedecek. Burada sen ne düşünüyorsun?
Yani ş- çok hem üzücü hem sevindirici bir durum. Şu açıdan üzücü. Yani Microsoft bunu yıllardır yapıyor. Yıllardır diyor ki yüksek bütçeli oyunlar çıkarmalıyız, kaliteli oyunlar çıkarmalıyız. Ama çıkara çıkara Halo, Gears ve Forza Horizon'dan öteye geçemiyor. O kadar yatırım yapıldı, o kadar stüdyo alındı. Halen aynı şekilde devam ediyor. Firmanın heyecan verici çok fazla işini göremiyoruz. Bu noktada Xbox patronun yaptığı röportaj, röportajda yaptığı açıklamada şöyle diyor. Biz Halo gibi triple A oyunlara ve Grounded gibi orta ölçekli oyunlara daha fazla ağırlık vermeliyiz diyor. Ya okey abi, güzel diyorsun. Şimdi Ama bunun için ne yapıyorsun? Yani sadece stüdyo almak yetmiyor. Bugün dönüp Amazon'a baktığınızda da inanılmaz derecede büyük bir şirket. Neleri neleri aldı, neler neler yapıyor ama ortaya çıkan tek bir ürün var. O da New World. Yani burada stüdyoları satın almak yeterli değil. Burada şirket misyonunu, vizyonunu iyi yansıtmak lazım ve gerçekten oyuna dair tutku sahibi olmak lazım. playstation bunu çok iyi başarıyor. playstation gerçekten oyunlarını tutkuyla ve oyuncuları memnun edecek şekilde yaparken playstation ve Xbox her zamanki gibi Microsoft kafasında daha fazla kullanıcıya daha erişilebilir şekilde ürünlerini sunmanın peşinde. Yani umarım bu sefer vaatler gerçek olur da çok daha kaliteli oyunlar karşımıza çıkar.
Umarım, ben de öyle düşünüyorum. Ee, o zaman gündemden bu kadar. Ee, bir sonraki videolarda, bir sonraki gündemde yine bir araya gelmek dileğiyle. Ee, buradan söylemek istediğim bir şey var mı videoyu kapatırken?
Yok, herkese iyi günler ya da bunu artık günün hangi saatinde izliyorsanız mutlu zamanlar diyorum. Umarım yemeğinize ortak olabilmişizdir. Size keyifli vakit geçirebilmişizdir. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz neden beğendiğinizi, beğenmediyseniz neden beğenmediğinizi yorumlarda bizle paylaşmayı unutmayın. Oyunla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.